İstiyor musun hala güvercinleri?
Evet. İki tane yeter. Getir götür yapsınlar tamam.
İki tane. Eğiteceğim sana. Ama karşılığı var. Seninle iş yapıyorsak ilk kural değil mi?
Olayı çözmüşsün.
Buradan gitmeme yardım edeceksin.
Hay hay. Zevkle.
Git şimdi. Bize bakıyor.
Hayırdır Ekrem? Ne bu neşe? Güzel haberler mi getirdin yoksa bize?
Ayağıma dolananların işini bitiriyorum. Az kaldı.
Müdüreni mi yolculuyoruz yoksa hayırlısıyla?
O da olacak. O da olacak tez zamanda inşallah. Her şey sırayla.
Hadi bakalım, ha gayret.
Şimdilik sizi görüştüremiyorum Zinet Sultan'la. Ona söyledim. Senden haber istedi.
İyi etmiş. Sen de selamlarımızı ilet. Nasıl? İyi mi?
İyi iyi. Her şey yolunda.
Söyle avukat Eşref'i arasın. Telefonda numarası var. Benim mahkemem yakındır. Bir konuşsun bakalım. Ekrem. Unutma ha.
Beş, altı, yedi,
Sekiz.
Gözleriniz fırfır dönmesin Berayan. Geç içeri, geç. Osman Bey'le görüştüm Zinet Sultan. İyi, gayet iyi. Bir sıkıntısı yok. Mahkemesi yakınmış. Avukatı arasın dedi. Avukat Eşref. Numarası telefonda kayıtlı dedi.
Ekrem. Neler oluyor bu Beray'la?
Oho. Neler olmuyor ki? Cengiz'le basıldı.
Ne? Basıldı mı? Aa, nerede?
Oho, her yerde. Duvar dibinde, telefon başında, getir götür sırasında. Maşallah, maşallah. Ama benden kaçmaz.
Aa, herkes işini yürütüyor vallahi. Ben hariç. Bu koğuşta benden habersiz tek adım atılmayacak demedim mi?
Herkesin bekçisi sen misin?
Bana bak. Senin Cengiz'le aranda ne var? O Cengiz buraya gelip Osman'a bulaşırken, bana kafana iyice adımı kazı derken kendi yediği altları unutmuş ha. Aha! Gün olmuş devran dönmüş. Ha Beray Hanım.
Rahat bırak beni. Sana hesap vermem ben.
Vereceksin. Hepiniz vereceksiniz. Attığınız her adımın hesabı bende tutulur. Ne sırıtıyorsun Filiz? Siz ikiniz fısır fısır bir altlar karıştırıyorsunuz, farkında değilim sanmayın. Benden habersiz kuş uçmayacak.
Uçar.
Abi, haddim değil ama bu avukat Eşref. Sağlam pabuç değil biliyorsun.
Bilmeden konuşuyorsun Murat. Ben iki defa ceza almadan nasıl çıktım?
Eşref sayesinde abi.
Ee, onun derdi paradır. Arpasını bol tutarsan alttan girer, üstten çıkar, bitirir işi. Kara kaşını aratmıyoruz biz o şerefsizi.
Bak kendin söylüyorsun abi. Şerefsiz işte. Bir pislik çıkarmasın.
Uzattın Murat. Mecbur kalmasak aratmayız o herifi. Handan bize taktı. Uğraşacak. Ceza kesilmeden bulamazsak işte o zaman yanarız.
Cengiz Bey. Gelir misiniz? Yolda konuşalım biraz.
İzin verirseniz şimdi konuşmak istemiyorum Handan Hanım. Biraz yürüsem iyi olur.
Peki. Siz bilirsiniz.
İyi geceler.
Hilal, gelsene biraz. Al, evi ara. Bir seslerini duy. İçim ferahlasın.
Denizciğim, iyi misin ablacığım? Annem nasıl, uyudu mu? Hah, tamam o zaman. Balıktaydım ben de. Hadi sen de yat uyu, sabaha karşı dönerim ben. Hadi. Tamam canım. Sağ ol reis.
Senin Ali, arı gibi çalışıyor ha.
Meral, Zinet'in söyledikleri doğru mu? Cengiz'le aranda bir şey mi var gerçekten?
Yok. Yok bir şey. Ekrem Aliye'den sonra taktı bana. Hepsi iftira.
Tamam. Ağlama.